Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Creality Ender 3 Pro modelini inceleyeceğiz. Bunun özelliklerine gelirsek baskı alanı 22 x 22 ve yükseklik olarak 25 santim şeklinde bize vermektedir. Paket ağırlığı 8.6 kilogram. Nozul sıcaklığı 250 dereceye kadar çıkmaktadır. Tabla sıcaklığı da maksimum 110 derecedir. Baskı kalınlığı 0,4 mm ile 0,1 mm arasında olmaktadır. Nozul kalınlığı da 0,4 mm arasında değişmektedir. Ender 3 Pro modelinin yanı sıra bir de Ender 3 modeli bulunmaktadır. Ender 3 ile Pro ile normal modelin arasındaki fark tablasının manyetik olmasından dolayı kaynaklanıyordur. Şimdi sizlerle beraber kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım içinden. Kutuyu açtığımızda böyle bir köpük strafor karşılamakta bize ve bunu kaldırdığımızda karşımızda şöyle garanti kartları, kullanma kılavuzu yer almakta. Çeşitli bölmelerinde şöyle ekranı bulunmakta. Ekranı şöyle göstereyim. Şöyle bir ekranı var. Arkasında muhafaza yok galiba. Bu şekilde geliyor ürün. Bayağı da büyük bir kutu ama o yüzden ekrana sığıyordur inşallah. Şu yan tarafına baktığımızda bir adet power supply bulunuyor. Şöyle şu şekilde. İçinden bir adet power supply çıkıyor. Evet, 230 voltta. Ayrıca açma kapama anahtarı bulunmakta. Ve en üst kademede şöyle yanda profiller yer almakta. Bu profilleri gerçekten sağlam bir profil yapmışlar. Dayanıklı gözüküyor. Ender 3 zaten Pro modeli bayağı bir fiyat performans modeli olduğu için kaliteli bir modeldir. Böyle çıkardığımızda ayrıyetten şöyle tablanın bulunduğu, manyetik tablanın dediğim gibi bulunduğu bir şöyle şu şekilde manyetik tablanın olduğu Ender 3 Pro'nun demek istediğim özelliği bu. Ayrıyetten içinde bir tane de şöyle bir parça çıktı arkadaşlar. Şöyle kasnak gibi bir şey.
Ayrıyetten baktığımız zaman şu nozulun geçme yeri olan şöyle bir parçası çıkıyor. Tabi yarı demonte şekilde geliyor bu cihaz. Sizin birazcık uğraşıp cihazı kurmanız gerekiyor maalesef. Şöyle kaldırdığımızda alttan bir tane daha bölüm geliyor. Bu bölümde de normal nozul uçlarının bulunduğu ve kabloların geçtiği bir bölüm. Şöyle içinden bir SD kart ve kart okuyucu çıkıyor şu şekilde. Aynı zamanda işte dediğim gibi yedek nozullar, yedek filament göndermişler ve bir parça daha var. Şöyle şu şekilde. Ve diğer parçaları şöyle şu şekilde iki parça daha çıkıyor içinden. Şöyle bir power supply'e bağlanmak üzere enerji kablosu. Ayrıca nozulun geçeceği büyük bir ihtimalle tekerlekli bir yapı. Şöyle şu şekilde. Ve bir tane ayrıyetten step motoru aşağı yerleştirmişler. Aynı zamanda aşağıda yine kurulması üzere ayaklarının olduğu olabilir bu. Çünkü kalın birazcık. Bir profiller yine aynı şekilde var. Profilleri gerçekten sağlam arkadaşlar. Ve ağır yani cihazı şey yapıyor. Taşıyıcı profiller. Ve ayrıyetten şöyle şu şekilde bir spatula çıkıyor içinden. Kesmeyelim diye ucunu tabi kapatmışlar. Ve ayrıyetten şöyle bir malzeme, içi dolu malzeme bir poşet çıkıyor. Bunun da içinde ayrıyetten kullanacağımız parçalar var. Kayışlar, ondan sonra yani cihazı toplamamız gereken şöyle alyan takımları, anahtarlar, kayışlar, ondan sonra cırt kelepçeler, vidaları.
Şöyle bir normal yaptığımız projeleri temizlemek için yan keskiye benzer bir keski geliyor. Şimdi arkadaşlar kurulumu bir yarım saat falan sürüyor. O yüzden şimdi videoyu durduracağım. Yarım saat sonra yaklaşık tekrar kurduktan sonra sizlerle beraber bir çalışması. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şu anda cihazımızın montajını yapmış bulunmaktayız. Cihazımızın bitmiş hali bu şekilde oluyor. Şöyle filament makarasını bu şekilde bağlıyoruz. Montajını yaptığımız şekil bu şekilde oluyor. Şöyle arkasında bağlantıları var. Cihazımızı yaparken yalnız bir tane switch'te sorun vardı. Şu arkadaki, şu gördüğünüz switch'te. Onu birazcık öne almak zorunda kaldık. Çünkü nozul tabloya tam denk gelmiyordu. Şöyle yanaştırdığımızda şu kısma denk gelmediği için o yüzden biraz öne almak zorunda kaldık. Cihazımızı monte ettikten sonra menüye girip Auto Home diyerek cihazımızın normal çalışması switchlerine bakabiliriz. Bu şekilde görüldüğü gibi zaten. Şöyle nozulu ayarını bu şekilde yaptık. Buradan menümüze bir göz atarsak şöyle baktığımızda tabla sıcaklığı, nozul sıcaklığı, eksenleri, bitiş süresini, yüzdeliğini göstermekte. Normal menüye girdiğimizde bu özellikten Auto Home diyebiliyoruz. Auto Home dersek dediğimiz başlangıç noktasına geliyor. Bu Set Home Offset dediğimiz zaman normal geldiği başlangıç noktasından başka yöne yönelmekte. Ayarı bozulmakta. Bu da yöntemi olarak açıp kapattığımızda düzelmekte. Buradan Disable Steppers dersek motorları serbest bırakıyor. Bu serbest bıraktığında da ayar yapmamızı sağlayan bir özellik.
Buradan normal PLA, ABS sıcaklıklarını ayarlayabiliyoruz. İlk başlangıçta istersek baskıdan önce PLA mesela baskı yapacaksak eğer ki normal buradan yatak sıcaklığını ve normal nozul sıcaklığını başlatabiliyoruz. İstediğimizin herhangi birini başlatabiliyoruz. Aynı şekilde diğer ABS'de de yatak sıcaklığı ve nozul sıcaklığını başlatıyoruz. Diğer özelliklere menünün gelirsek burada kontrol kısımları var. Eksen kontrollerini yapıyoruz. Bu menüde sıcaklık ayarları, filamentler, store setting, yüklenen özellikler diye. İçinde şu anda kart olduğu için hafıza kartı şu print from TF dediği zaman gördüğünüz gibi hafıza kartı çıkıyor karşımıza. Burada da normal print bilgileri nerede üretildiği vesaire gibi özellikleri çıkıyor. Ekran biraz parlıyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi normalde bunu yaptıktan sonra auto home şeklinde normal baskımızı almaya başlayacağımız zaman tablo ayarı yapmamız gerekiyor. Şu altta görünen çark kısımlar dört köşede var. O dört köşedeki çarklardan normal nozul ve tablo ayarımızı yapmamız gerekiyor. Onu da hemen göstereyim size. Ayar yaparken bir parça A4 kağıdını alıp şu nozulun gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle tabloyla nozul arasına girecek şekilde soktuğumuzda kağıt hafif bir nozula değecek şekilde şu aşağıdaki çarktan ayarını yapıyoruz. Bu ayarı yaptıktan sonra bir kısmı dört köşeye de bu şekilde ayarlamamız gerekiyor ki nozul düzgün şekilde çalışsın, verimli bir şekilde her yerde tabloda yapışması sağlansın diye filamentin bu şekilde oluyor.
Dört köşeden bu ayarı yaptıktan sonra diğer buradan ve diğer köşeden ayarımızı yaptıktan sonra normal tablamızı ileri itip buradan hafıza kartı bölümünden basacağımız baskıyı seçip direkt olarak baskı alabiliyoruz. Filamentimizi şu şekilde makara olarak buraya koyup buradan nozula gitmesini sağlayarak şu mandalı çektiğinizde şu boru kısmından iterek nozul kısma gelmesini sağlıyoruz. Normalde PLA'larda 60 derece yatak, yani pet sıcaklığı, 200 derece nozul sıcaklığı yetiyor ama farklı bir şekilde bazen 205-65 yapmamız gerekebilir. Benim makineyi kurduktan sonra aldığım baskılar var. Şu şekilde. Makinemizi düzgün kurduğumuz için baskılar güzel çıktı. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bunları ben siteden STL dosyası olarak indirdim. Siz de diğer sitelerden STL dosyası olarak indirip basabilirsiniz. Zaten içinde hafıza kartı ve kart okuyucu çıkmakta cihazın. Bu hafıza kartı ve hafıza kartının içinde köpek, kedi ve domuz figürleri var. Bunları basabilirsiniz. Bunlar köpek 3 saat sürüyor baskıda. Kedi 6 saat sürmekte. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Güzel, stabil bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Denediğim zaten baskılardan da belli. İnşallah kusursuz baskılar alacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.